Biliyor musun? Atlas daha iyi olabilirmiş gibi hisse- hissettim.
İlk defa
Evet. Belki de ilk defa Atlas görecektik ama göremedik. Ya olur böyle.
Begin de burada ışınlarını kullanmak zorunda kaldı ve bu kaplumbağacı savaşması bence şu an çok zor.
Hı hı.
S iki G'nin eğer böyle müthiş pozisyon olmazsa Kazue Logan üzerinde ya da Logan Kazue üzerinde bakalım.
Fazla önde. Fazla önde.
Oy, bin üç yüz kırk sekiz Kazue!
Oy! Güzel hasar.
Ekmeğini taştan çıkardı tek başına orada. Farvey'de intikam için gidiyor. Ama hasar yetecek mi bakalım? Son vuruş! Girecek mi? Yanmadı! Yanmadı Kazue! Hayatta kaldı.
Tekrar Lunar'a karar kıldı ve taşlaştırın ardından bir hasarla beraber Moji almayı başarıyor.
Moji.
Diğer tarafta Kazuya Asmo'yu indirmiş ve Logan'ın kaybı en büyük sıkıntılardan bir tanesi.
Acı da düştü. Ve ooo.
S iki G'yi teker teker topladı burada. Ve bir anda Kaplumbağa ile beraber müthiş öne geçtiler.
Orada form değiştirip
Krypton açtı ultiyi girmek istiyor. Sigibum aynı şekilde burada çevresine hasar verdi. Krypton birazcık fazla özgüvenliydi.
ooo.
Sigibum hemen cezalandırdı. Yani bir can iki can hiç önemi yok. Asmo gelemedi orada.
Ultisi vardı. Yok muydu?
Emin değilim, ben de bakıyorum şu an vardı ama acaba son saniyesi mi dönüyordu ya da...
O zaman işler çok farklı olur.
Moji döndü.
Moji girdi şimdi.
Döndü. Lunar'a doğru devam ediyor. Kimde kalır diye tekrar şöyle bakmak lazım. Farvey'in yaklaşması gerekiyor. Farvey yaklaştı ama Kazuye'den daha iyi bir zamanlama var.
Yine bırakmadı.
Moji içeri doğru oynamayı tercih edecek. Burada havaya savuruyor Bigin'i ve arka taraftan Kazuye'nin desteğiyle beraber artık bu savaşın bitmesi lazım.
O ulti geldi.
Farvey Kazuye'yi çıkartmaya çalışırken Moji'ye gelen buradaki duvar mükemmel kıstırdı onu ve gitmeden Karo skorunu zorlamıştı.
Moji!
Oradan sonuç yok. Karo iki sıfır bir hayatını devam ediyor.
S iki G gerçekten rakibinin yaptığı hataları iyi cezalandırdı.
Şimdi otuz saniye içinde Kaplumbağa gelecek. Burada bir fight daha acaba o süreçte istenir mi emin değilim. Farvey yaka yaka geldi buraya doğru. Arada mor güçlendirme için bu kadar kavga çıkmaması lazımdı sanki.
Kazuya bu sefer düşecek mi? Düştü! Düştü!
Farvey Kazuya'yı alan isim Moji kovalamaya devam ediyor.
Moji devam ediyor.
Lunar'a doğru belki bir tane taşlaştır gelebilir. Var mı dispeli bakamadım. Lunar taşlaşıyor ve kalktığı yerde çok rahat bir hasar yine Farvey'den.
Lunar!
Karo duvarıyla birlikte burada rakibini uzaklaştırmak istese bile kuleye bir çözüm yok.
İşte e,
Acıma yok. Bir tane kışkırtma var. Farvey yerde ama geri kalktığında ne kadar yaşayabilir ona çok emin değilim.
Krypton, Krypton!
Krypton düşen ilk isim Farvey. Evet birazcık yaşadı ama kendi kulesinin altında tekrar ölümle buluşuyor.
Kule altı bir de. Karo!
Yani Lunar'ın gerçekten o yo-yo'yla bu kadar derinlerde neler yaptığını izledik.
Aa! İnanılmaz! Moji!
Sigibum kulenin derdindeyken Moji içeri girmek isteyecek. Birazcık hatalı bir karar olabilir bu.
Ya da çaresizlik.
Kulenin ardından da Moji düşüyor. Hala Begin olduğunu söyleyelim.
Kazuya bakar mısın?
Farvey yarayacağız. Sigibum taramaya başlıyor orada Farvey'i. Ve Moji her ne kadar gelse de bence bir şeyler değişmeyecek bu arada.
Ejder geldi, ejder geldi.
Onu söyleyelim.
Aa, Sigibum!
Sigibum içeride Kazuya yakına doğru devam etmek istedi. Krypton'u ters ayakta yakalayabilirler. Bir tane kışkırtma var. Hedef alınamaz pozisyondaydı.
Krypton!
Krypton ters ayakta işte o bahsettiğimiz pozisyonda yakalandı.
Krypton ne işi var orada?
Begin kaçmaya çalışıyor. Son bir dokunuş sanırım Asmo'dan da emin değilim ama hayır Moji'den gelmiş. Kulenin altına doğru tekrar bir hamle olacak Farvey'e.
Oo.
Kışkırtmayla beraber birazcık daha belki pozisyon bozmaya çalışıyor olabilirlerdi ama yine de kaçış yok.
Çok dağınık oynuyor.
Yani ikiye hatta üçe bir takas.
Yani Pres yani. Ve orada onun üzerine gitmektense takımın bir kısmı kule altında kaldı, bir kısmı kovaladı falan.
Logan yok oldu. Moji ölü mü? Bu arada Moji ölürse otomatik Asmo da gider. Moji gitti. Bonus olarak Asmo'yu da şimdi alacaklar. Bir tane susturma var burada. Tekrar bir duvar. Sigibum. Kill'in sahibi.
Çok dağınıklar. Çok zaman lazım. Zaman lazım olunca da sol tarafın kompozisyonu yetişiyor yani.
Evet. Lord da gitti. Zaten belliydi yani bunun alınamayacağı. Kuleyi ve Kazuya Logan'ı çoktan uzaklaştırmış. Bu fight'ı kule altında isteyebilir. Korkusu yok S iki G'nin.
Çok iyi oynadı. Bak üst taraftan baskı verdiler, ortadan baskı, alttan ba- aynı anda üç yeri birden karşılayamadı.
Aynen.
Çünkü Prestige'in beşlisi beraber savaşma üzerine kurulu bir beşli. Ayrı ayrı değil.
Şimdi Logan da biraz içeriye doğru hamle yaptı. Bu gelen dalgayla beraber son kuleyi de indirecekler ve yani bir anda oyundaki bütün kuleler alınmış olacak. dokuz kulenin dokuzu da temizlenecek. Prestige'in yani deneme zorunluluğu var. Onlar da farkında ama kuleyi tuttular.
S iki G bence birazcık burada.
Ve Karo Kazuya Sigibum burada çok doğru hedefler mi emin değilim. Sol tarafta Luna Armid'i temizlemeye devam ederken Karo bir canla da olsa buradan çıkmayı başardı. Sigibum temizliğe başlamış, Kazuya temizliği kışkırtmayla devam ettiriyor.
Uf, Farway!
Lunar içeride Asmo'ya doğru çok güzel yoyolar bunlar. Farve hayatta, Asmo hayatta ama ne pahasına.
Kazue?
Susturulan isim Logan oldu.
Of.
Son bir dürtme Bigin'den geldi ama yeterli hasar yok.
Abi maç bitiyor, maç bitiyor, maç bitiyor!
Sigibum neler yapmış? Sigibum oyunu bitirmiş.
<laughs>
Siz fight'ı verin, dört ve beş bir önemi yok. Sigibum mevzuyu kapatsın. Ve bu seri bir bire.